Burası Konya'nın Akşehir ilçesi Cankurtaran köyü. Bulunduğumuz yerin rakımı hemen hemen 1600 olmalı. Geride Yellibeli var. Yellibeli'nin rakımına baktım ben. 1600 yazıyordu. Burası da hemen hemen aynı olmalı herhalde. Ve bulunduğumuz yerin üst tarafında DeveboynuYaylası denilen yayla var. Ve benim mensup olduğum Honamlı Yörükleri Antalya Serik'ten göçmeye başladıkları zaman en son bu Deveboynu Yaylası'nda yaylamaya gelirlermiş. Buranın daha serin ve ağaçsız olmasından dolayı burada daha hayvanları gütmesi, yani zapt edebilmesi daha kolay olduğu için sanırım. Ve de serin olması, suyunun soğuk olması gibi birçok etmen de var. Suyunun olması, bu dağlarda, bu yüksek dağların zirvelerinde su bulunuyor. Ve az önce biz buraya geldik. Burada benim akrabalarım da yaşıyor ve anneannem de geldi buraya, beraber geldik. Anneanneme dedim ki buranın yerleşimi konusunda daha önce ne zaman yerleşti, abi bilgin var mı diye sordum. Onlar buraya göçüp geldikleri zaman, konup göçtükleri zaman burada dedi yeni yeni birkaç ev vardı, böyle çok muntazam değil de böyle yerde yapışık evler vardı dedi. Demek ki buranın yerleşimi bayağı eskiye dayanıyor ve az bir yerleşim varmış o zaman demek ki. Şimdi az sonra da göstereceğiz. Buradaki yeni yapılaşmaları gördüğümüz zaman buranın yaşayanları eski evleri demek ki kaldırıp yeni evler dikmeye başlamışlar. Bu da şunu gösteriyor ki yani buranın yaşayanları da başka yerlerde yaşadıktan sonra buraya dönüş yapılan bir yer burada. Buranın bir de mesela Akşehir ilçeye ne kadar olduğunu.